Galataport'a hoş geldin. Ama çok pahalı. Elimde kalır bugün. Onlar bu tam benlik biliyor musun?
Eda senin yerine geldik cidden.
Çiz, evet. Çizim için. Şunun kalınlığına bakar mısın? Dur. Tek sayfa. <laughs> Çok güzel. Yavaş kalın. Bu ne lan? Üç güne yırtılır bu benim elimde. Oxford'da Moon.
Bir tek şunlar falan değişik.
Evet.
Aa şey çizimleri var.
Ya ona bakacaktım. Amacım oydu aslında. İçindeki kalemleri görmem lazım ama. Bir şey söyleyeyim mi? Okula gidiyor olsam kesinlikle bu defteri alırdım. Tam yurt dışı defteri. Mükemmel. İçindekiler ne? Şu.
Bence ayrı aç. Bende vardı bu dosyadan. Ayrı ayrı koyuyorsun.
Aa, ayrı aç.
Çok kullandım onu ya lisede, ortaokulda falan.
Benim de vardı da içi daha farklı. Bu daha şey. Benim sadece şu üst kısımları renkliydi.
Hmm. Onun defterleri de var biliyorsun.
Evet. Ben öyle bir şey sandım. Bu güzel. Tam böyle işte çalışırken. Ama tahmin et neyimiz eksik? Masa başı işimiz.
<laughs> Öyle deme. Olacak olacak olacak. Aa Eda.
Bunu sarhoşken oynamamız lazım. Aa, toplu için var.
Şunu biliyorum. Şu çok var. Şey ısıtmalı değil mi?
Çevir...
Çevirmeli ısıtmalı falan.
Çevirme.
Isıtması yok herhalde bunun ama.
Çevirmesi var sadece.
Eda uykun geldi gibi.
Evet. Keşke kafama sürmeseydim onu.
Burası tam şey. Küçük kız çocuğun olacak ve yerine cemrelik dediğin gibi.
Cemrelik. Cute.
Şöyle küçük şeyleri çok severdim küçükken de.
Bu ne?
O da bir şey koymadır büyük ihtimal. Ne koyarsın lan buna? Ne diyor? Ha takıt koyma.
Ha şey takı.
Bunlar da çizimle ilgili.
Sulu boya kitabı.
Aç bakayım sayfasını.
Hmm, güzel.
Bu da taşlı. Taş, şuradaki taşlardan alıp üstüne yapıştırmalı.
Ha şunları diyorsun, yapıştırmalı.
Numaralı böyle.
Ne kadar değişik düşünceler.
Evet.
Bunlar da yapıştırma sanırım. Mı?
Hayır. Paper dolls diyor.
Ne?
E, şey kağıt insanlar. Kağıt bebek.
Ha kağıttan. Ama bunları ne yapıyorsun? Sonuçta bunları koymuyor musun? Üstüne.
Bunları mı?
Evet.
Sanmıyorum öyle bir şey olduğunu. Bak böyle çıkıyor, üstüne kıyafetlerini giydiriyorsun.
Hı hı.
Sonra uzunlamasını şey... Çocukken ilkokulda şey yapardık, hatırlıyor musun? yirmi üç Nisan'da. Elle tutuşup çocukları asardık böyle. Bu o.
Evet. Hatırladım bu arada. Bayrak da asardık hatta.
Aynen.
Şu direkt moda tasarımla ilgili bak şuradaki.
Evet. İçinde şeyleri de varmış. Oha. Hem sketchbook çıkıyor hem şeyleri çıkıyor. Dikiş şeyleri de çıkıyor. Mankene göre dikiyorsun. Çok iyi. Çok canım fazla benim. Family Planner var burada.
Ben bunlardan yaptım biliyor musun?
Aa,
Tasarladım.
bunlar ayrı.
Ama fiyatı da iyi aslında.
Evet. Bu mesela fiyatına göre çok. Hiçbir şey yok. Bu nasıl toz oluyor biliyor musun? Bir de bunu temizleyemiyorsun. Aa, bu da çok hafif. Bu daha ağır.
Evet cidden. Şunlar var ya, beli çok fena yapıyor.
Şu bu spordan sonra şey yapıyorsun böyle rahatlamak için vücuduna gezdiriyorsun ya.
Çok fena yapıyor. Eda'nın yanına geldik.
<laughs> Şöyle bir şey alsam mı? Ne yine gerek var ki?
Yani koşu yaparsan falan anca maksimum.
Ne gerek var? Çok kötü.
Şunu gördüm. Ee, TikTok'ta görmüştüm sanırım. Şey yapıyorsun, telefonunu koyuyorsun, yansıtma.
Hmm.
Evet.
Bileğimi sokamadım.
Yine buldu bir şey. Açılmıyor mu?
Kırarım diye korktum.
Bu şey değil mi lan? Bilek için değil ki. Bu şey <laughs> mendil. Hani masalara koyarlar ya.
Evet, içinde mendil. Ben bunu bileğime...
Bu şey güzel ve çirkinde bir tane şey vardı ya.
Hı, çaydanlık.
Çaydan <laughs> onun gibi.
Bunun üstünün olmasa bu böyle mi tutacağım?
Şunlara bak, şu çok özellikle.
Ay.
Eda seni buldum. Eda.
Bu çıkıyor mu? Bir şey oluyor buna.
Işık falan yanıyordur büyük ihtimal. Bir de öyle poz ver.
Şey de çok güzel. Dekorasyon olayı çok güzel. Hayalet var.
Şu şey kazan olayı çok iyi.
Çok güzel.
Şunda şeker topluyorlar biliyorsun değil mi?
Aynen. Şey Türk your Türk.
Plastik. Bak şöyle bir kazak aslında alabilirim. Kalın gibi. Bak bakayım.
Ya bence idare eder. Ya çok kalın değil. Bu, bu mevsimlik sanki.
Çok güzel bir koy.
Klasik Enver. Ben deri cekete gitmeni beklemiştim.
Şu ikisini düşünsene. Şu ve ben. Ne deyince ben. Abi böyle bir saçmalık olabilir mi?
Stay online. Süt çocuğu gibi ya.
Saçmalama çok
Allah çarpsın süt çocuğu gibi.
Böyle bağladığını düşün ya.
Ha o zaman okey.
Yani bunlar çok iyi.
Ama süt çocuğu gibi.
Yani
Bence. Bunlar güzel.
bunlar güzel. Siyah ve her şeye uyan. Biraz fazla klasik.
Klasik.
Bu bende var. Yani bir değişik, bir farklısı daha var.
Aa.
Bunlar çok kurtarıcı. Şimdi daha çok hafiflettiler. Yani ben geçen yıl mı almıştım, ondan önceki yıl mı?
Hmm.
Çok benimki mesela çok taş gibi. Daha çok hafiflettiler.
Bunlar daha hafif.
Bence bunlar daha iyi. Yani şu an almak isteyenler kaçırmasın.
Şey, şey dokun bana dokun bana.
Şey kız no I can't mi dedi, bana mı öyle geldi?
Evet.
<laughs>
Duymamazlıktan geliyor.
Şuna bak Eda, bu senlik tam.
Kapıdakinin kafası değil mi işte?
Ama bunun deseni daha iyi, böyle ayıcık gibi baksana.
İğrenç ellerim.
Şu yeleği giyen var mıdır merak ediyorum.
Hangi? Var.
Üstündeki parıltıları, taşları görebiliyor musunuz bilmiyorum.
Şey, ata binmeye gideceğiz buradan sonra.
Tabii.
Bu senenin modası yine kürk galiba. Her yerde kürk var.
Sanırım. Özellikle bak şuralar falan.
Evet. Güzel. Elbise konusunda gerçekten güzeller ama keşke kadife olmasaymış.
Bence dikişleri biraz basit ya.
Yani. Not bad. Ama işte şu çantaya şu verilmez.
Şunu biliyorum. Şunu biliyorum. Ee, bu kişiselleştirilebilir bir ürün diye biliyorum. Bir yerine yazı yazdırıyorlar. Şurasına mı?
Hmm.
Bilenler zaten yorum yazar. Baş harflerini yazdırıyorsun. Sanırım üç harf hakkım var. Bu çanta kişiselleştirilebilir bir çanta.
Hmm.
Bildiğim kadarıyla.
Okay.
O yüzden fenomenler çok tercih ediyordu.
<laughs> Evet, Zara logosuna eskimeyen, yılmayan ceketi her sezon abi. Gerçekten güzel yapıyor adamlar. <laughs> Yine rezil olacağım. <laughs> Yapma.
Okuma şeysi.
Ama hiç şey olmuyor.
E şey, sen söyle adını.
Kapalı mı?
<laughs> Bu şey değil mi? Örnek şey çalışmayandan.
Kırma mı? Aa, maaşlar çok güzel.
Bak bizde şundan var. Çok güzel oluyor. Telefonla da bağlanabiliyorsun.
Aa evet, bu bizim eski, benim eski şirketimde vardı. Çok hoş.
Çok güzel.
Kıracağım.
Fark ettim. Burası benim bölümüm işte. Severim. Bir gamer olduğum için.
Benim bir gamer bilgisayarı almam lazım.
Kesinlikle. Valorant sensiz olmuyor da.
Evet ya, Valo oynamak istiyorum ben. Sana drone alayım mı?
Hadi al. Şu da çok güzel ya.
Çok güzel lan.
Bu ayrılıyor biliyorsun.
Evet.
İki kişi oynanabiliyor.
Şimdi
Eda ayıracağım diye kıracak bence. Dubai çikolatasını parçaladığını düşünüyor. Ben yani plak istiyorum Eda.
tamam, sana doğum günü hediyesi plak alacağım.
Şöyle siyah bir tane istiyorum Eda. Simsiyah. Bak bu renkler değil Eda.
Şunu alacağım sana.
Bu nedir Eda?
Güzel bak.
doksanlardan kalma. Onun siyah var işte. O çok güzel cidden. Şunu görünce aklıma Cemre geliyor. Cemre de var. Selam olsun ona.
Hı hı.
Bak mesela plak alırsam şundan alırım. O sırada Eda.
Bana doğum günü hediyesi Barbie alın. Şaka yapıyorum, sakın alma.
Anlaştık.
Bu kadar zamanında o kadar güzeldi ki. Ama zamanında.
Kim o?
Oha.
Ha, tamam. Sorry, görmedim görmedim. Sorry sorry.
Bana Lego çiçek alır mısın? Sen köpek balıkısını gördün mü?
Nerede, hangisiydi o?
Burada yok.
Üst kata bakalım mı?
Lanet olsun, bakalım hadi.
Hadi gel. Üst kat biraz büyük gibi Eda'cığım.
Ha?
Üst kat biraz büyük gibi. Eda'nın ilgi alanı.
Evet, çok seviyorum kalemleri.
Şurada oturmak istiyorum arkadaşlar. Şurası benim bölümüm.
Ha? Oo.
Hadi Mimar Oba sahili.
Ben burada,
Elinde tutup şey yapsana, kapak fotoğrafı. Valorant'ta on iki yaşındaki çocuklarla oynayınca ben hissettiğim.
burada kitap, buralar kitap okuma yeri falan mı?
Tabii kitap otur oturabiliyorsun beklerken.
Aa, çok iyi.
Şöyle bak, şurası ne kadar güzel duruyor.
Evet.
Hemen fotoğraf. Bana doğru bak. Türk mutfağı.
Oy. Ya ilk başta direkt tencere yemekleri çıktı. Çok severim çünkü tencere yemek. Aha, pastırma kuru fasulye. Burada kesin çiçek vardır. Çiçek Lego. Çiçek Lego çiçek.
Hemen bakalım.
Bir şey söyleyeyim mi? Şeyleri de çok beğeniyorum bu arada.
Ne o?
Teknikler. Çok güzeller.
Aa evet.
E, mağazada çalışırken bunları açıp yapma şansım olmuştu bir kere. Efsanevi e, aletler.
Hangi mağazada çalışıyordu?
E, şey marka vermeyeyim.
Evet. Şu çok güzel bak. Dehşeti vahşet bir şey.
Dreams. Ama şey gördün mü, toz yumakları her yerde geziyor.
<laughs> Cidden.
Ne? Morning, noon, night.
Gizli bir defter bulmuş gibi hissediyorum kendimi.
Evet.
Bu şey işte. Tam şey kızı. Anladın.
O kırılmış. Bak hepsinin aleminde. İğrenç, çok korkunç bir şey ya bu. Bigger, bigger, bigger love. Biz ay en sevdiğim kısma geldim gene. Defter.
Evet, sen buraları tam senlik işte.
Evet, çok seviyorum ya. Ne olsun defterini. Aa, bu güzelmiş lan. İçine özel şey de koymuşlar. Bak böyle şey alttan gözüküyor, böyle rahat yazman için. D N R bana sponsor olur musun kalem konusunda? Çok pahalısın çünkü benim bütçem yetmiyor senden kalem almaya.
D N R duy sesimiz.
Defter de olur.
Duy sesimiz.
Ne var?
Şey, e, masa kirlenmesin diye de çok yayıyorlar bunu.
Wow. Çocuğu olmama ya. Ben oraya bakarsam çıkarım.
Burası çok büyük bu arada mağaza. Şunları çok sevenler hala var kesin, eminim.
Kesin.
Beslenme kutusu. Ha, burası tam şey, hediyelik kısım bak.
Buraya hepsi.
Şöyle uzaktan çekeyim görmek isteyenlere.
Peki bu.
Benim bunun pijaması var.
Düşündüğüm bak. Patiymiş, kedi patisiymiş. Ben ben çok başka bir şey algıladım bunu.
Burası yine kitap. Şu kısım sevmeyecek kız yok diye düşünüyorum.
Bunlardan istiyorum. Enver bana bunlardan alsana, işe giderken içine yemek koyacağım.
Hemen alalım. Bir şey diyeceğim.
Hı.
Plastik mi?
Evet.
Ha, işçilik mi?
Al. Ha?
İşçilik mi?
Ona bakacağım.
Açamadım.
Aa. Yok al. Vazgeçtim.
Burası çanta. Burası termos. Şu efsane yapmıştı.
Tohumama yerim. Bu ben. Tohumama yerim.
Şimdiki. Şu sulukları biliyorsun değil mi? Bunlar bu yıl patladı. Çocuklara. Şekilli şukullu.
Bak şu ne kadar güzel. Değil mi?
Senin o şeydekine benziyor.
Evet, gösterdim ya sana bugün.
Aa, arabalar çok güzel.
Evet, arabalar da güzel.
Aşağıya şu iskele çeksene.
Şuraya bir manifest bırakıyorum. Londra'da şununla bir tane şey çekilmek istiyorum.
Londra'ya gidelim. Londra'dan sonra da mümkünse Eyfel'e çıkalım.
Evet. Hatta o da yetmesin. Başka bir şey daha bulayım şuradan yurt dışı ile ilgili.
Şunu şu kadar reklam yapacağımıza başka şeylere reklam yapsaydık. Diyor.
Cidden. Şunlar dehşet derecede satıyormuş biliyor musun Eda? Bu takı kutusu.
Olsa.
Ee, işte seyahat için kapadın şu anda mesela. Açıktı.
<laughs>
Mükemmelsin.
Eşek ne aldı?
Yani şu işe girseydik mesela, geçen yıl özellikle girseydik bence zengin olmuştuk Eda'cığım.
Ha. YouTube'dan zengin olmayacağımız nereden malum?
Tabii. Şu an acaba kaç abonemiz olacak videoyu izlediğimde?
En kötü anı olarak kaldı.
Tabii canım. Zaten bu iş olarak değil de daha çok bize anı kalsın.
Ama ışıklar geliyor olsaydı çok erkek veriyormuş.
Aa, Scrabble bende var bak, normali var. Bu Harry Potter'lısı.
Çok oynardım eskiden.
Çok da severim bu arada Scrabble'ı. Şeye mimar arabası haline getirdim.
Ron mu? Ron mu Draco mu? Tarafınızı seçin. Ben Cherry'yi katmadım bile oraya.
Ron.
Son kararım.
Son kararım senin.
Arasında kalsam Draco'yu seçerdim.
Şey demek istiyorum.
Hermione.
Wingardium Leviosa mıydı?
<laughs> Evet, benim Leviosa.
<laughs> Burası da güzel bir hediyelik reyonu. Ve fiyatlar mesela bayağı uygun. Şöyle ki atıyorum ki ortaokulda falan böyle küçük hediyeler verilir ya birilerine. Ortaokul, ilkokul falan. Bence onlar için daha çok yapılmış.
Kız çocuğu işte ne kadar büyürse büyüsün Barbie reyonuna bir kere de olsa giriyor.
Mesela şunu sevmeyecek kız yok diye düşünüyorum. Kesinlikle bunu hepsi sever.
Ama altmış beşinci yıl özel, bu her sene yaptığı böyle altmış beş elli senesindeki yaptığı Barbie'ler e, hem kakalama politikası hem de o kadar güzel tasarlıyorlar ki Barbie'leri.
Kakalama politikası.
E, bir de şey yapıyorlar.
Mesela şu çok efsane.
E, ne onun adı?
Çıkaramadım, şöyle göstereceğim.
Şey yapıyorlar bu altmış beş elli yılıncı şeylerini işte zencilerden, iri yapılılardan ya da işte vücudunda pigment eksikliği olanlar.
Çünkü şöyle bir şey.
Dikkat çekme politikası.
E, Barbie denince aklına işte zayıf ve e, sarışın bir tip geliyor.
Telefon için.
O algıyı yıkmak için artık şey yapıyorlar. Gene bir pembe ve sen.
E, pembe hiç sevmem normal. Sen şurası çıkıyor mu? Yani ben şunu pipetsiz.
Onu bilmiyorum da bu, bu serinin akıttığını çok net biliyorum.
Bende var, akıtmıyor bu arada.
Gerçek Stanley mi? Normal şey mi?
Şey gerçek. Yeşili var, akıt şey yapmıyor. E, akıtmıyor.
Ha. Bilmiyorum, Stanley'de genellikle akıtıyor diyorlar. Bir de iki tane pipetli modeli var. O diğeri
Hayır, benim, benimki bu aynı Sadece rengi.
Kapaklı o akmıyormuş mesela.
Bu çok güzelmiş.
Simeg'in ürünleri.
Hep kahve ürünlerini seçiyorum işte. Seri gibi. Şu seriyi çok beğeniyorum bilmiyorum ama.
Eda içinde yemek gözükmez yediğin yemek.
Sen açık rengini al o zaman sen. Yok baba.
Hele şuna bak.
Siyah mı diyorsun?
Evet.
Ben tabii böyle. Şuna
O çok popüler. Onu biliyorum. Ben de gördüm.
asla anlam veremiyorum. Abi tek kalıptan yapsana kekini.
İşte şey üzümlü, çikolatalı, sade, işte bilmem neli, havuçlu.
Oğlum misafir gelse hepsi havuçluyu sevse küçücük kek.
Ben sana taktiği anlatayım. Ee, bir tane kek hamur şey yapıyorlar. Onu karıştırıyorlar.
Heh, anlat.
Ben mi anlatayım?
Evet.
Şimdi bir tane kek hamuru hazırlıyorlar. Ondan sonra karıştırıyorlar.
Hı.
İşte bir kısmını alıyorlar havuçlu yapıyorlar. Bir kısmına kakao katıyorlar. Bir kısmına işte ceviz, ceviz havuç katıyorlar.
Tamam diyorum ki bir tane havuçlu çok beğenildi.
Sözüm sade kalıyor. Evet.
Herkes havuçlu yemek istiyor. Şu şuncacık kek çıkıyor içinden.
Kapağını alır.
Bana bana doğum günü hediyesi böyle bir şey de alabilirsiniz, tamam mı?
Şunlara bak Eda. Eda'ya bir sürü liste hazırlandı.
Filtre kahveden yemek için bunlar çok güzel. Şimdi tatlışlığına bakar mısın? Espresso için.
Burası şey ya, fenomenlerin şeyi.
Şey, teyze, teyzeme. Teyzeme. Tam teyzemlik bu.
Bu videoyu teyzene gönder.
Kesinlikle.
Teyzen de bizi paylaşsın. Eda buldu gene antin kuntin bir şey.
Kahve bardağı. Ay bunlar da.
Şunlar cidden, onu bilmiyorum da şunlar da çok güzel.
Evet. Tam şey leğenlik.
Bak şu da çok güzel. Ben böyle şeyleri seviyorum mesela.
Ben de seviyorum iç içe.
E işte aynı bir de.
Bunlar tam benim böyle bir öğünlük kahve ihtiyacımı karşılayacak büyüklükte bardaklar. İstanbul'da Frida var. Sergiye gidip.
Bu dipnotu da ne yaparsanız yapın. <laughs> Lafın devamını anladım.
İnşallah.
Bak sade ne güzel, hiçbir şey yok. Dümdüz model.
Evet bak pisliğine. Bir şey yok.
Toz almışlar Eda'cığım, ne yapalım?
Karaca'da bir yanına bir hediye kampanyası var. Kaçırmayın.
Yani bir tane çeyiz alın. Bir de başka arkadaşınıza çeyiz. Ortak çeyiz yapın.
Ya da iki, iki tane şey beğendiniz.
Yarı yarıya.
Birini alın, biri hediye olarak geliyor zaten.
Evet.
Burası bizlik değil ama.
Evet. Burası depo gibi genellikle. Hmm, beyazları da var Eda.
Hmm.
Beyazla kremi.
Bu
Şu grisi best of.
Bence de Gracie best of.
Grisi hepsinden daha güzel. Arkadaşlar şöyle bitiriyoruz. Hop.
Hop.
KARACA bitti.
Ben seni bırakıp gittim birazcık ama.
Fark ettim Eda.
Tamam. <laughs> Oldu. İki halim bu.
Dedikodu zamanı.
İşte kameradan sonra. <laughs>